Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da yeni seriye devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi. Ha, şöyle ayrımımızı da yapalım. Ee, arkadaşlar bugün karar verdim. Demir toplayalım dedim. Hemen şuradan şuraya girelim. Tamam. Oldu arkadaşlar. Hemen e, hatta şimdi madene gidelim arkadaşlar. Tam zamanıydı cidden. Ee, bir dakika arkadaşlar. Hemen şöyle şarja da takalım. Evet arkadaşlar, hemen heh, taktım. Tekrardan arkadaşlar dediğim gibi hemen madene gidelim. Demir demirler toplayalım. Ya oğlum. Bir. Nereden geldi? Hop! Arkadaşlar orada iskelet var. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar. Öldürdüm. Hemen şu, şuraya bir de taşımızı koyalım. Şöyle yavaştan. Arkadaşlar içeride muhtemelen. Siz de biliyorsunuz. Önceki bölümlerde belki önceki bölümlerden biliyorsunuzdur belki. Şöyle. Şöyle on altı tane topladık. Evet, on altı tane demirimiz oldu. Kömürleri de alalım. <clears throat> Hemen şöyle. Evet. Şöyle. Şuraya koyalım. Nerede? Hı.
Biraz daha toplayacağım arkadaşlar çünkü ee, spawner'a gideceğim. Buradan demir çıktı. Burada da mı demir var? Bayağı süper. Süper arkadaşlar bence. Bayağı bir demir çıktı hem de. yirmi dört tane demirimiz oldu yani. Bayağı iyi. Hop. Yani e, ışık yapalım arkadaşlar. Hop. Şuraya koyayım. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar ışık koyunca süper. Süper hallettik arkadaşlar. Şimdi şuradaki malzemeleri alalım. Oo, altın elma çıktı arkadaşlar. Spawner'ı da kıralım da. Süper. Şuraya aydınlansın. Burada demir var. Demirleri alalım tabii ki de. Spawner'ı da tek başımıza bastık yani. Evet, otuz bir. otuz bir tane bayağı iyi bence. İki tane set yaparız. Buradan da demir çıktı. Bayağı bir demir. Demir sahibi. Tamam. Şöyle.
Ha, şöyle. Evet arkadaşlar, oldu. Şöyle geçelim de. Canımız gitmedi, süper. Hop. Son anda, son anda kurtardım arkadaşlar. Demir gitti, demir gitti, demir gitti, demir gitti. Oo, demir. Bayağı bir demir var. Hı. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, süper oldu. Şimdi hemen çıkalım. Evimize gidelim. Ee, neyse unuttum da. Hah, geldik. Bir dakika arkadaşlar. Hemen ben eve gideyim. Tekrar dönüyorum. Evet arkadaşlar. Eve geldim. Hemen şurada uyuyalım. Yatağımızda.
Saat on iki oldu Geylan.
Hemen arkadaşlar şuradan iki, dört tane şey yapalım.
Yatma vaktimiz yaklaşıyor.
Hop. Evet arkadaşlar.
Şuraya da koyalım. İki tane yatak yapacağım arkadaşlar. Hani onlar da mesela arkadaşlarımla oynarım falan. Misafir olurlar. O yüzden ha yavruymuş. Bu arada arkadaşlar bayağı bir kemik vardı. Bakalım köpek var mı etrafta? Eğer köpek varsa isteriz.
Allah'ım neydi günahım,
Şöyle. Arkadaşlar şöyle
günahım neydi Allah'ım?
gidelim.
Yollarımda yollarmıştı,
Ormanın içine girelim arkadaşlar. Hop.
ağlattı siyahım başım.
Evet arkadaşlar geldim. Şimdi var mı yok mu etrafta? Hep
Kaderim
bir dakika arkadaşlar. Acaba kolay şeyde olduğumuz için mi?
dönmüş yaptım.
Acaba onun için mi ki? Normale alalım. Arkadaşlar cidden yok. Köpek yok yani. Ormanın içine daldık. İnşallah yolumuzu da kaybetmeyiz. Yoksa çok sıkıntı olacak. Yok ya, ben yolumu kaybetmek istemiyorum. Şöyle.
Aha, koşamıyorum. Enerjim bitti. Acaba oradan dolanacak bir yol var mı? O zaman dolanacağım da. Bir tane bile köpek yok ya etrafta. Hop. Aman direkt ben gideyim. Şöyle çıkayım. Bayağı bir açım arkadaşlar. Bayağı bir acıkmışım ben de. Girelim. sekiz tane şey pişmiş. Bir dakika arkadaşlar. Ha, şurada dörtlük değil mi? Tamam, süper. bir yedi hop sekiz, tamam arkadaşlar. Şimdi çıkabiliriz. Aa, biz yatak yapıyorduk değil mi?
Soydum.
Bir tane daha fırın yapalım. Şurada. Hatta bir tane bunları yaptık ya. Bir tane daha şeyden yaparız. Ee, ha şöyle yapalım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.